Genel sağlığı ilgilendiren alanlarda da işbirliğini geliştirmek üzere
altıncı Çukurova Diş Hekimliği Günleri gerçekleşen açılış töreni ile başladı.
Anlaşma olmazsa e, bu Orta Doğu'daki yangının ben kısa mesafede çözüleceğini, söneceğini düşünmüyorum.
Yoğun katılımla gerçekleşen toplantıya Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Defne Belediye Başkanı İbrahim Yaman, Türk Diş Hekimleri Birliği Genel Başkanı Profesör Doktor Taner Yücel ile diş hekimleri katılım gösterdi.
Antik kentleri, müzeleri, inanç turizmi merkezleri, doğa zenginlikleri, yaylaları ve lezzetli mutfağıyla Hatay, bugün ülkemizin en önemli turistik merkezleri arasında sayılmaktadır.
Burada kısa bir konuşma yapan Hatay Diş Hekimleri Odası Başkanı Nebil Seyfettin, Uluslararası Diş Hekimleri Kongresi'nden sonra Türkiye'nin en kapsamlı, en prestijli kongresi arasında kabul edilen ÇUGİD'i, bu yıl Güney'in Kültür, Hoşgörü ve Medeniyetler Merkezi Antakya'da gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşadıklarını söyledi.
Bizler bu kongreyi düzenlerken birkaç hedef belirledik. Meslektaşlarımızın zaman harcayarak büyük şehirlere gitmeden bilimsel ve teknolojik gelişmeleri şehrimizde izlemek, meslek odaları ve meslektaşlarımız arasındaki dayanışmayı arttırmak ve en önemlisi bölgemiz coğrafyasında yaşanan kirli savaş sonrası Hatay'ın jeopolitik konumu nedeniyle olumsuz ve gerçek dışı haberlerle ulusal basın tarafından yaratılan imajı yıkmak.
Türk Diş Hekimleri Birliği Genel Başkanı Profesör Doktor Taner Yücel ise Hatay'ın çalkantılı süreçten en çok etkilenen yerlerden biri olduğuna vurgu yaparak böyle bir dönemde inanıyoruz ki Cumhuriyetimizin kurulduğu yıllarda Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği yurtta sulh, cihanda sulh ilkesi ve bunu destekleyen en hakiki mürşit ilimdir sözüyle Cumhuriyet ilkelerine sahip çıkarak bu çalkantılı dönemi aşmak durumundayız diye konuştu.
mezhep kavgalarından uzak, birlik ve beraberlik içerisinde demokrasimizin gelişmesine katkılarda bulunacağız.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş ise altıncı Çukurova Diş Hekimliği Günlerinin Hatay'da yapılmasından ötürü Türk Diş Hekimleri Birliği Genel Başkanı Profesör Doktor Taner Yücel'e teşekkür ettiğini söyledi. Orta Doğu'da yaşanan olaylara da vurgu yapan Savaş, bu yangınla bizlerle uğraşırken en azından komplikasyonlar bizi çok daha fazla üzmesin diye uğraşıyoruz. Orta Doğu yangınının sebepleri, ana nedeni konuşulmadan o yangın bitmez. O nedenleri de bertaraf etmeden o yangın bitmesi mümkün değil dedi.
Orta Doğu'daki yangının sebepleri, ana nedenleri konuşulmadan o yangın bitmez.